Kapalı olduğundan emin ol. Hadi olalım bakalım dostum. Oyunun ismi kesinlikle bu ve ben hiçbir şey yapmadım. Kesinlikle Türkçe değil de oyunun ismi. Ve gerçekten de değil zaten. Ne yapacağım? Tamam, kapattık işte, kapanıyor. Kapatsana oğlum. Niye böyle öyle piksel oyunlar böyle korku oyunu oluyor? O ne? Gördüm zannetme. Gördüm zannetme. Gördüm onu. Hop. Sağa sola bak. Hop hop. Evet. Kapandı. Elektrikler kapandı. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Kapıya ne yapıyorsun? Kapımı rahat bırak. Hayır. Hayır. Açılma. Açılma. Kapat.